Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten yapımı da çok kolay ve çok zevkli ilerliyor. Böyle rengarenk olacak, gördüğünüz gibi iplerimizden de anlaşılıyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Çizmeli 936 numara yeşil rengim. Çizmeli 3047. Altın Başak 127. Altın Başak 6 numara. Pembe rengim. Şöyle göstereyim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi oyamızın yapımına hemen başlayalım. Evet, yeşil ipimi elime aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battısından böyle altından girip sık iğne ile kapatıp ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane de zincir yaptım. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Böyle bu boyutlarda. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Burada örümceklerimin boyutu hemen hemen aynı olmalı. Yoksa biri uzun biri kısa olur. Tekrar bir tane örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ battısını sık iğne ile kapadım. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu sıramız böyle devam ediyor. Ve üzerine çiçeklerini yapacağız. Bir tane daha örümceğimi yapıyorum. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Ben birazcık kamera arkasında bu sıramı ilerleteyim ve üzerine çiçeklerinin yapımına başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ben böyle bayağı bir yaptım kenarını. Şimdi renkli ipimi elime aldım. Elimde zincirimi oluşturuyorum. Tülbentimin ters tarafını çeviriyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane alacağım için böyle 5.'den başlıyorum. Bu elimden taraftaki ipleri alıyorum. Zaten gözüküyor, gördüğünüz gibi yuvarlak yuvarlak oldular. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini tığıma aldım. İpimi içinden geçirdim. Buraya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar 5 tane ilmeğimin içinden geçip sık iğne ile kapadım. Buraya bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Düz tarafını çevirdim. 2 defa tığımı ipimi doladım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa tığımı ipimi dolayıp tekrar yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 2 defa tığımı ipimi alıp 2, 2, 2 çıktım. Ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapatıyorum yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığımı ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Bu ipimi alttan yürüteceğim birazcık. İkisini 1, 2, 2 çıktım. 2 defa tığıma ipimi alıp 2, 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzan, 2 defa tığıma ipimi alıp tekrar yuvaya girdim ve 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa tığıma ipimi alıp 2, 2, 2 çıktım. 2 defa ipimi tığıma dolayıp 3 defadan çıkıyorum. 3 oldu. 4. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir. İpimi kestim. Evet, çiçeğimiz böyle. Tabii iplerini kesmediğim için birazcık şu an kötü duruyor. Hemen yanına diğer rengimden de bir tane yapmak istiyorum. İpimi alayım. Elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tekrar tülbentimin ters tarafını çeviriyorum. 5. Örümcekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma 5 tanesini aldım. Hepsini birden kapatıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar aynı aradan girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Ve düz tarafını çevirdim tülbentimin. İki defa tığımı ipimi dolayıp yuvaya giriyorum. 2 2 2 çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi alıp 2 2 2 çıktım. Üçüncü trabzan ve 4. Tekrar yeniden yapacağım. Kaçırdım ilmeklerimi. Evet, 4 oldu. Burada 4 tane zincir çekip dibine sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. 2 2 2 çıktım. İkinci trabzan, tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. 2 2 2 çıktım. 3 oldu ve dördüncü trabzan. 1 2 3 4 zincir, dibine sık iğne ile kapatıyorum. Birazcık şöyle kenara. 1 2 3 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi alıp yuvaya girdim. 2 2 2 çıktım. 2 defa tığıma ipimi aldım ve 3 defadan çıktım. 3. trabzan ve 4. 1 2 3 4 zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Böyle birazcık düzelteyim elimi. Evet, çiçeklerimiz böyle. Ben birazcık kamera arkasında oyamı çoğaltıp iplerimi temizleyip son haliyle tekrar geliyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında gördüğünüz gibi çiçeklerimi birazcık daha çoğalttım, iplerimi temizledim ve geldim. Son hali böyle. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model. Ben çok seviyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu altın örümceklerini böyle insan ilk gördüğünde yani sıkıcı gibi düşünüyor ama gerçekten yapması çok zevkli ve çok çabuk ilerliyor. Üzerinin renkleri de böyle rengarenk olunca daha daha bir güzel oluyor sanki bu modelde, ben öyle düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.